Yeni videodan hepinize merhaba. Bir günlük bir ara verdim. Video çekmedim ve videoda koymadım. Kusura bakmayın bunun için ama dinlenmeye ihtiyacım vardı. Birkaç gün arka arkaya sürekli videolar düzenleyince bir de böyle Aras da hasta olunca yine bir günlük bir ara vermiş olduk. Aras nasıl diye soracak olursanız maşallah diyeyim, çok iyi. Bugün okula gidecek Aras'cığım inşallah. Aras'ı okula götüreceğim. Burada bir pazar var yakınımda. O yüzden pazara gideceğim. Uzun zamandır gidemedim. Uzun zamandır dediğim ne kadar oldu? 2 haftaya geçti herhalde. Sanırım. Artık bir gideyim. Şu pazarın tozunu bir attırayım. İhtiyaçlarım çok fazla. Yani meyve ihtiyacım var. Domatesim yok, salatalığım yok, havuç, biber. İşte başka sebzeler almak istersem onlar. Sadece patates ve havuç şeyim var. Soğanım var yani. Başka bir şeyim kalmadı. Öyle işte biz günümüze saat 9'da başladık. Şimdi saat 10. Şimdi ben hemen bir kahvaltı hazırlıyorum. Biz kalkar kalkmaz Aras'cığım kahvaltı yapmayı sevmiyor. Ben normalde hemen yemek isterim. O yemeyince ben de yemiyorum. Beraber yiyelim diye. Şimdi artık güzel bir kahvaltımızı hazırlayayım. Sonrasında da bakalım günün geri kalan kısmında neler yapacağız. Biz Aras'cığımla albümlerimizi güncelliyoruz. Bu normalde şeydi, sadece görümcemin yaptığı bir albümdü. Halasının Aras'a bir hediyesiydi ilk yaş düğününde. Mesela burada tatille ilgili bir resim koymuş halası ama arkası boş. Buraya da ben ilk tatilinden böyle resimler koymak istedim. Bu şekilde güncellemeler yaptım. Burada mesela Aras'cığım dur bir dakika. Burada mesela Aras'ın tek resimleri var. Şimdi annesiyle resimlerini koyacağım. Böyle böyle sıra sıra bir sürü sayfa yapacağım. Buraya başladım şimdi. 5 tane daha resim şimdi koyacağım. Çok güzel bir hatıra bizim için gerçekten. Şimdi bunu yapayım, ondan sonra Aras'ın okul saati yaklaştı. Bayağı şaftım kaydı. Bugün inşallah diplerimi boyayacağım. Biraz gençleşeceğim. Şimdi önce bir pazarımıza gidelim. Güzel alışverişimi yapayım. Ondan sonra da inşallah artık saçlarımı falan boyayacağım, eve gideceğim. Bugünün planı oluşturuldu. Hadi bakalım şimdi bir pazarımıza gidelim. Güzel alışverişimizi yapalım. Ondan sonra görüşürüz yine. Alışverişim bitti. Şimdi hemen eve gidiyorum. Bir an önce bunları yerleştireyim. Hem neler aldım size bir göstereyim. İlk olarak Aras'a aldıklarımı göstereyim. Şöyle izotonik su aldım. Bunlar zaten serum olarak kullanılanlardan. Hani direkt burnunu temizlemek için çok rahat oluyor. Yanın içinde kullanmak için de şırınga aldım. Şöyle 4 tane. Bu bizim öksürüğümüzü aslında kesen, rahatlatan ilaç oldu. Bunun için vallahi doktora teşekkür ederim.
İyi ki vermiş. İçeriği temiz olduğu için, bitkisel içerikli olduğu için de gayet güzel geçiriyor yani. Severek, güvenerek kullandım. Bir tanesi bitti. Geçen hastalığımızda almıştık biz onu. Yarıdan az kalmıştı. Ben onu şimdi işte kullanınca bitti. Ben de dedim ki tekrar alayım. Burası böylece 235 lira tuttu. Şimdi hemen hızlıca pazardan aldıklarımı göstereyim. Ben normalde lahana seçmeyi bilmem. Aslında annem öğretti. Ama pazarda ilk defa annemin alacağı tarzda bir lahana buldum. Annem şöyle seçiyor. Şöyle bastır diyor. Bak içine göçecek, çıtır çıtır olacak diyor. Bu da tam olarak öyle bir lahana. Uzun zaman sonra ilk defa lahana aldım. O yüzden çok heyecanlıyım. Bunu hemen yapraklarını ayıracağım. Ondan sonra da bir böyle örtünün üzerine serip orada biraz dinlendireceğim. Böyle bayılsın der annem. Bayıldıktan sonra daha güzel sarılır diye. Birazcık bayıltacağım yani. Ondan sonra da suda haşlayıp pişireceğim. Bugün mü yaparım yarın mı bilmiyorum ama. Burada pırasam var. 3 bağ pırasa aldım. Bir tane de şey aldım. Yeşil soğan aldım. Biber, bütün pazarda biber 20 liraydı. Kırmızı biber 30, yeşil biber 20 liraydı. Bu 15 liraydı ve güzeldi de. O yüzden buradan biber aldım. Şey almadım. Kırmızı biber almadım. Buzdolabında da biraz vardı 3-4 tane. O yüzden dedim ki onu almayayım. Havuç aldım şöyle. Domates aldım. 1 kilo. 1 kilo salatalık aldım. Şöyle yufka aldım. Yufkanın 5 tanesi 30 liraydı. Limon aldım şöyle 1 kilo. Mandalina aldım. Burada 2 kilo mandalina var. Ama Aras için bu mandalinaları muhtemelen sevmez. Böyle çok turuncu olması lazım. Aras için çok tatlı mandalina olacak ki öyle yiyecek. Başka türlü yemiyor. Burada karnabaharım var. Brokoli de alacaktım ama brokolinin kilosu 40 lira olmuş. Bana fazla geldi. O yüzden dedim bu sefer almayayım artık. Şöyle elma aldım. 2 kilo kadar karışık. Bunu göstermedim. Bunun kilosu 15 liraydı. 30 lira buna verdim. Bunu da aynı yerden aldım. Şöyle mandalina. Bunlar daha tatlı oluyor. O yüzden Aras bunları sevdiği için Aras için bunları aldım. Biz de bunları yeriz. Bir de muz aldım. Muz da 30 lira tuttu. Bilmiyorum ne kadar oldu ama buna da 30 lira verdim. Anlayacağınız pazar alışverişim bu kadardı. Normalde 500 lirayla gittim pazara. Şu anda 200 liram kalmış. Yani toplam pazar alışverişim 300 lira tutmuş. Yemeklik güzel bir şeyler alabildim Allah'tan bu sefer. Yani en azından karnabaharı bir gün, pırasayı bir gün, lahanayı bir gün yaparsam 3 günlük bir yemek çıkar diye düşünüyorum. Yufkayı da zaten ıspanağım vardı. Bugün börek yapacağız ıspanaklı. Peynirli ıspanaklı güzel bir börek yapayım. Sebze gözümdeki her şeyi çıkardım. Birazcık pislenmiş. O yüzden dedim ki güzel bunu bir boşaltayım, sileyim, geri yerleştireyim. Hadi bakalım.
Kırmızı biberim çok yokmuş. Vallahi keşke alsaydım. Neyse ben onu artık bir gün yine alırım. Yeşil biberim varmış. Kırmızı yokmuş aslında. Baksana 5 tane daha biber duruyor. Neyse artık. Bu arada düzenimi de görmüş oldunuz. Ben genellikle bu şekilde. Geçen de aslında anlatmıştım. Öne sebzeleri, arkaya meyveleri koyuyorum. Sığmayanları da saklama kaplarıyla buzdolabının içine koyuyorum. Yani sebze gözü en alışkanlık haline getirdiğim, en düzenli hale getirdiğim yer burası. Çok önemli bence. Düzenli olunca insanın canı yemek yapmak istiyor. Yemek de yemek istiyor aynı zamanda ama yapacak bir şey yok. Bütün alışverişimi buraya yerleştirdim. Sadece pırasa, lahana ve soğan kaldı. Soğanı zaten ayıklayıp saklama kabıyla dolaba kaldırıyorum. Aynı şekilde pırasaları da şimdi yıkayacağım, doğrayıp yine böyle havlu peçeteye sarıp koyacağım. Çünkü o daha kullanışlı oluyor.
Saatlerimiz 4.30 oldu. Ben ne yaptım bu saate kadar? Vallahi hiçbir şey yapmadım. Hemen kendime bir yumurtalı ekmek kızarttım. Ekmeğim vardı. Bayat dedim değerlendireyim şöyle. Şimdi bunu yiyorum. Günümün geri kalanı birazcık az zamanım kaldı. O yüzden sadece saç boyamaya ayırmak istiyorum. Saçlarım çünkü çok kötü durumda. Güzelce saçlarımı boyayayım. Ondan sonra Aras'ı okuldan almaya gideceğim. Saçımı güzelce boyadım. Yaklaşık bir 20 dakika vaktim var. Maksimum 20. 20 dakika sonra <laughs> evden çıkmam lazım. Yoruldum. Bu arada 10-15 dakika oldu. Ben yarım saat 40 dakika tutuyorum maksimum. Çünkü benim saçlarım çok aşırı beyaz değil. Ve rengine bağlı. Yani rengini aldığını bildiğim için artık hep yarım saat ya da 40 dakika maksimum tutuyorum. Şimdi yatak odasına geldim. Çünkü Aras'la burayı toparlayamıyorum. Genelde buraya sokmuyorum onu. Buraya girdiğinde dolapları karıştırıyor. İşte kablolardır, şudur budur, kalemler. Bütün onun dokunmasını istemediğim şeyler bu odada aslında. O yüzden buraya o yokken hemen dedim toparlayayım. Şöyle bir küçük süpürgemle bir süpüreyim. Ondan sonra artık saçımı yıkayıp Aras almaya gidebilirim. Sadece yatak odasından çıkan toza bakar mısınız? Vallahi bilmiyorum artık bu evin tozu ne olacak ya. Çok benim evim camları açık da değil aslında ama nereden bu kadar toz geliyor hiç bilmiyorum. Şimdi şunu bir şöyle koyayım. Gösterdim zaten pisimi. <laughs> Benim her türlü halimi gördünüz artık zaten burada. Şimdi size gardırobumumu göstereceğim. Ben dün gece Aras uyuduktan sonra durmadım. Dedim ki biraz bir şeyler yapayım. Kışlıklarımı indirememiştim tamamını. Güzel bir şöyle bütün kışlıklarımı indirdim. Dolabımı baştan aşağıya boşaltıp tekrardan bir daha yerleştirdim. Ve şu anda mis gibi tertemiz oldu. Şöyle uzaktan bir çekeyim.
Eşimin tarafını da güzel yaptım. Ama orayı göstermeyeceğim tabii. Şimdi artık hızlıca bunu toparlıyorum. Aras'ın odasını ve oturma odasını da yapmak istiyordum ama yetiştirebileceğimi pek sanmıyorum. Şimdi hemen oturma odasını şöyle bir toparlayacağım üstünden. Aynı şekilde burayı da toparlayacağım. Geldikten sonra Aras'la beraber ondan sonra süpürürüm artık. Süpürge işini bugün halledeyim. Büyük makineyi daha çalıştırmam diye düşünüyorum. Çünkü onunla yaptığımda en azından küçükle birazcık idare ediyor birkaç gün. Buraları toparlayayım, ondan sonra çıkacağım. Dayanamadım vallahi, her yeri süpürüverdim. Artık orayı da <laughs> sonra yaparım. Vallahi iki gün iki gün resmen her gün iki tane oda yapabiliyorum. Yani sadece iki oda temizleyebiliyorum. Süpürebiliyorum daha doğrusu. Ne temizlemesi? Aras'cığım okuldan geldi. Okuldan hemen sonra biz markete uğradık. Aras kendine şu rulo kattan aldı bir tane. Bunu da okulda yapmışlar. Madenciler haftasıymış. Böyle bir de şey yapmışlar kazmak için. Ben neler aldım peki? Ben de şu Nudo'nun Egg Noodle diye bir şey var. Bu daha sağlıklı normal noodle'a göre. Artık bundan sonra dedim bunları alayım. Bunda bakın sadece içeriğinde buğday unu ve yumurta tozu, tuz, su var. Diğerlerinin içeriği birazcık maalesef kötü. Ama noodle da çok sevdiğimiz için ben bu sefer bunu tercih ettim. Sosunu kendim yapacağım. Aras'cığım şu diş macununu istedi oradayken. Bak kedi var üstünde. Kaplan sanırım bu. Ne bu? Aras bakar mısın? Güzel mi?
Mavi.
Mavi mi bilmiyorum. Açmayalım şimdi. Daha diş macunumuz bitmedi. O bitince açarız, tamam mı? Bunu kenara şimdi koyalım. Bir de Aras'a şöyle etkinlik kitapları aldım. Geçen sefer hani almıştım. Neydi? İlk matematik diye bir kitap almıştım. Aras'cığım onu var ya çıtır çerez, yani öyle bir hızlı yaptı ki Aras'cığım dedim zaten size de bunu biliyor artık sayıları, sıkıntı yaşamıyoruz diye. O yüzden onun diğerlerini de aldım. Normalde şunlar 2 yaş ama 2 yaş da olsa yani bunları da yapsın. Zaten Aras da az çok bunların hepsini öğrendi. Rahat rahat yapar artık diye düşünüyorum. Birisi böyle kavramlar, birisi labirent diye. Al anneciğim.
Labirent diye bir şey var. Bunlar oradan oraya götürüyor nesneleri. Burada bir ileri matematik var. Bu birazcık sayılar fazla sadece. Yoksa Aras bunu da yapar yani. Bir de böyle eğlenceli matematik diye bir şey var. Eşleştirmeler, saymalar yine böyle. Çok güzel bu da. Bir diğer aldığım etkinlik kitabı da şu. İbi'nin etkinlik kitabı. İbi'yi Aras eskiden çocukken izliyordu küçükken. Burada da bakın toplama işaretleri falan var. Ben toplama şeklinde değil ama Aras burada kaç tane araba var şeklinde yapıyorum. Ay 2 tane 3 almışım Aras. 2 almamışım. Bunu değiştirelim. Evet, bunu 2 ile değiştirelim, tamam mı? 3, 2 tane almışız. 2 de almıştım normalde. Onu yarın değiştirelim okula giderken. Bir diğeri de bu. Eşleştirmeler yine. Aras'cığım bunları çok kolay yapacağını düşünüyorum. Şimdi bu eğlenceli matematik olanlar 10 liraydı adet fiyatı. Bu İbi olanlar da 12.90'dı. Yani şu 10 liraya gerçekten çocukların gelişimi için çok güzel bir şey. Çok da sevdik biz. Ben şimdi şu ikisini hemen ayırayım. Yarın götürürüm. Hem derim ki ben 2 tane almışım. Birini iade edeyim. Fişimi de alayım. Yarın A101'e geri götürelim bunları. Seni gidi yaramaz. Dolap açık olamaz. Hadi. Ekmek peynir yok muydu? O zaman da karnın tok muydu? Tok tok tok. Sana yemek yok. Tam akşam için menümü belirlemiştim. Buraya kısır için şöyle bulgur ıslattım. Buraya da böyle makarna salatası için yoğurdumu çırpmıştım. Güzel bir menü olsun dedim. Buraya da makarnamı haşlamaya koydum. Tam o sırada Aras'cığım buradaki narımla oynadı. Bereket narı derler ya, evde bir tane bulunsun falan. Oraya koymuştum. Parmağını soktu böyle böyle salladı salladı. Çat yere. Şu anda buralar kıymık dolu, cam dolu, porselen dolu. Anneciğim sen buradan çıkıyorsun. Git. Sakın girme içeri. Şuraya kadar geldi. Gördüm yani sıçradığını. Mecburen artık şurayı şimdi süpüreceğim. Ama Aras dışarıda bekleyecek değil mi? Bir daha yapacak mısın öyle? Orada bekle. Neden? Neden orada bekliyorsun? Buraya niye girmiyorsun? Orada cam var. Değil mi? Batar. Orada yok, evet. Hadi anneye kolay gelsin Aras.
Evet, menümüz hazır. Burada kısırım var. Yanında makarna salatası. Burada da böreğim var. Bir de buzluktan şöyle kurabiye çıkarttım. Bunları da sofraya koyalım. Afiyet olsun.
Evet, saatlerimiz 9 oldu. Eşim dışarı çıktı. Ben de öyle olunca dedim ki kızları çağırayım, onlarla hem böyle gün gibi olsun. Menümü de hazırlamışken hazır. Geçen gün çağırmışlardı, gidememiştim. Aras hasta olduğu için korktum çocuklara bulaştırmaktan. Dedim gelin dedim, otururuz beraber. Onlar gelecekler işte. Ben de Aras'ı erkenden uyutayım dedim. Normalde 15 dakika daha bekletirdim. Elmasını yiyor şimdi. Bunu yedikten sonra uyuyacak inşallah. Tekrardan görüşürüz. Artık videoyu kapatırız.
Gecenin sonuna geldik. Saatlerimiz şu anda 2.30. Kızlar gittiler. Ben de hiçbir yere dokunmadan direkt yatacağım. Akşam bulaşıklarını yıkayamadım zaten. Makinede temiz bulaşıklar vardı. Tezgahın üstünde de temiz bulaşıklar vardı. Onları boşaltıp yerleştirmek birazcık zor geldi açıkçası. Şu an bu şekilde oldu. Yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse artık. İyi oldu kızların geldiği. Güzel vakit geçirdik. Oturduk, çay içtik, kahve içtik, sohbet, muhabbet derken artık bu videoyu sonlandırma zamanım geldi. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Dolu dolu bir video oldu bugünkü videomuz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.